İzle Yap kanalından selamlar. Öncelikle arımızı bir dumanlayalım. Yeni başlayanlar için söyleyeyim. Öncelikle arıdan korkmamak gerekiyor. Arıdan korkulursa bu iş yapılmaz. Arımızı artık genişletmemiz gerekiyor. Bayağı bir günlük yumurta basmış. Bu taraf gene öyle. Günlük yumurtalarımız mevcut. Kapanımız mevcut. Bir yandan da ölmüş arılar mevcut. Oraları da halledelim.
Ana arımız burada. Şimdi öncelikle yeni başlayan arıcılarımız için söylüyorum. Bu baş çıtalarımızda genellikle bal olur. Biraz önce gösterdiğim gibi tekrar açıp göstereceğim ben bunu sizlere. Şurada günlük yumurtalarımız vardır. Günlük yumurtayı birazdan size daha net bir çıtada göstereceğim. Ana arıyı da tarif edeceğim ben size. Şimdi şu gördüğünüz ana arı. Şu el demirinin önünde giden büyük arı, ana arı. Şunun içinde kıvrık bir şekilde gözükenler günlük larva. Beyaz beyaz gözüküyor arkadaşlar. Böyle netleştireyim biraz. Larvaların az ilerisinde küçük pirinç tanesi gibi gözükenler evet bak şu net bir şekilde gözüküyor şu anda. Şu küçük gözükenler de günlük yumurta. Şu gördüğünüz arılarımız tümüyle işçi arı. Genelde işçi arılarımız mevcut. Bu dönemde genelde işçi arı söz konusu oluyor. İşçi arı kovanın olmazsa olmazları. Bu çıtalarımızda genellikle şu ikinci çıtamızda arı hani çıtayı sırasıyla doldurduğu için, sırasıyla yumurtladığı için bu başlara genellikle yumurta atar. Diğerlerinde de biraz önce de bakmıştık, göstermiştim size. Kapalı yavru, açık yavru olarak devam eder. Bu çıtamıza da bakalım. Evet. Bu çıtamızda da full yavru var. Şöyle tarif edeceğim şimdi ben size arkadaşlar. Şu kısım, şu gördüğünüz kısım, bakınız şimdi demirle şurayı kazıyacağım. Şu kısım bal.
Stok genelde mevcut olur burada. Şu kısımda arı stoğunu yapar, balını basar ve şuradaki şu balı, gördüğünüz bu balı buradan alarak şuradaki yavrulara bak. Şu gördüğünüz yerde de kapalı yavrularımız mevcut. Şunlar şu üzeri kapanmış olan yerlerde de kapalı yavrular mevcut. Bunların içinde pupa döneminde olan yavrular barınmakta şu anda. Bunun şu mukabilinde gördüğünüz kenar kısımlarda da şöyle buradan da gözüküyor. Günlükler mevcut. Buralara da günlük atıyor. Çünkü buradan çıkan arının yerine tekrar işçi arılar temizliyor. Temizledikten sonra tekrar arı buraya popülasyon devam ediyor, içindeki popülasyon. Tekrar ana arı buraya günlük yumurta bırakıyor ve bu günlük yumurtalar şimdi burada göstereceğim size. Evet, bak şu net bir şekilde gözüküyor şu anda. Şu küçük gözükenler de günlük yumurta. Günlük bilmeyen arkadaşlarımız için söyleyeyim. Şu küçük küçük her gözün içinde var. Şunları görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. O gözükenler günlük. Şöyle larvalarımız mevcut. Larvalarımız da tırtıl şeklinde küçük gözüküyorlar. Gördüğünüz gibi buraya da o videoda gösterdiğim gibi larvalar mevcut. Yavaş yavaş büyüyor. Ondan sonra kapalı döneme geçiyor. İşçi arı, erkek arı. Erkek arıları da biraz daha kabarık örüyor. Onu da göstereceğim. Şurada da bir yüksük yapmış. Yüksük de ana arıya meyil etme konusunda oluyor. Arı eğer ki içeride sıkıştığı zaman, oğula gittiği zaman şöyle yüksükler bırakır. Bunda ben yeni ana arı üretip dışarı çıkacağım diye haber verir. Şunları gördüğünüzde bunlar genelde boş oluyor. Bunların dolularından korkun. Bunları kesebilirsiniz. Şöyle şu tarafta size net bir şekilde de gösterebilirim. Evet, şunun içinde şu gördüğünüz kısımlarda beyaz görülen yerlerde hep açık larva mevcut. Şuralarda kapalı larvalar, pupalar mevcut. Bakınız, evet, şurada arı şu anda şöyle bir tutayım ben size. Şurada arı doğum yapıyor. Gördüğünüz gibi bak. Evet, şunun çıkışını göstereceğim size. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi evet, arı çıktı. Aynen şu şekilde şu kapalı gözlerden işçi arılar çıkıyor. Şurada artık bunu besliyorlar. Belli bir döneme geldikten sonra da şu işçi arılar da sütle günlük yumurtaları besliyor. Bu şekil içeride döngü devam ediyor.
Evet, buraya da yavru basmış. Bazen bu çıtalara yavru basmama olasılığı oluyor. Gördüğünüz gibi bu çıta istiyor. Çıta var. Evet arkadaşlar, bakın. Ben biraz önce bahsetmiştim. Erkek arılarımız da şurada. Şu Eldemir'in önünde gördüğünüz arı da erkek arı. Erkek arı işçilere nazaran biraz daha farklı bir arı. Şurada, evet. Bakınız, onun da kapalıları şöyle biraz daha diğer arıların kapalı pupalarından biraz daha yüksek oluyor. Şurada mevcut olarak belli ediyor. Şimdi bu arıyı geliştiriyoruz. 10 çıtaya geldikten sonra üzerine kat geleceği zaman bunlar kendileri doğal olarak mum örmeye başlıyor. Mum örmeye başladığı zaman biz bu arılardan beslemeyi kesiyoruz. Çünkü üst katı bizim, alt katı arının kendisinindir. Şu haliyle arı 10 çıtaya gelene kadar arı kendisine rızıklanıyor. Bundan bizim elde edeceğimiz hiçbir kazanç yoktur. Arıyı daha hızlı, teknik arıcılıkta daha hızlı geliştirmek için bu şurubu, keki bu dönemde arıya vermek gerek. Bu takviyeyi verdikten sonra arı güçleniyor. Belli bir güce geldikten sonra, zaten 10 çıtaya geldikten sonra, katı attıktan sonra şuruplamayı, keki hepsini kaldırıyoruz. Çünkü bal döngüsüne geçiyor. Bal döngüsünde şekeri katmaması için vermiyoruz. Şöyle elimizde zaten bal varsa biz bal veriyoruz. Bal olmayan durum bölgeler oluyor, arkadaşlarımız oluyor. Balları olmadığı için şurupla da takviye yaparak arıyı geliştirebiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi bu arımız 9 çıtaya vardı. Birkaç gün sonra şuna da yavru attığı zaman biz bu şurupluğu çıkarıp yerine boş çıta vereceğiz. Arımız bir hafta sonra da kata gidecek, kat isteyecek. Kat verdiğimiz zaman şuruplama işlemini katiyen kesinlikle kaldırıyoruz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup beğenip paylaşmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.